Ticareti istisna kılıyor Allah Tebareke ve Teala. وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Sakın ha kendi nefsinizi öldürmeyin Allah diyor. Ne demek? Yani haksız kazanç ederek kendi canlarınıza kıymayın. Mesela örneğin adam kumar oynadı. Malını kaybederse ne olur? Bazıları cinnet geçiriyor. Tabanca alıyor, tak tak tak. Nefsinizi öldürmeyin. Haksız yollarla nedir? Para kazanmayın. Haksız yollarla böyle yapanlar kendi canına kıymıştır demektir. Niye? Çünkü bunun karşılığı cehennemdir. Yapmayın Allah diyor. İlla en tekunu ticaren, ticareten teradin ankum. Allah'ın emretmiş olduğu ticaret yaparsanız. Her malın ayıbını söyleyeceksiniz varsa. Adam, bizim bir arkadaş araba aldı dört yüz bin. Yemin ediyor hocam diyor üç yüz bin T L masraf koydum diyor. Güvendim diyor, akrabadan aldım diyor. Motor gitmiş, şanzıman gitmiş. Ne yok ki diyor. Neyi var? üç yüz bin para koydum diyor. Ya akrabaya bunu yapan, yabancıya, başkasına ne yapmaz? La ilahe illallah. La ilahe illallah. Öyle insanlardan olmayın. Rabbim Tebareke ve Teala bizleri uyarıyor. Subhanallah. Bu tür şeylerde cinayetler meydan oluyor. Bu tür şeylerde. وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Tamam mı? Çünkü haksız kazanç ölümlere neden oluyor. Allah korusun ya Rabbi. İnna Allaha kâne bikum rahîmâ. Allah size çok merhamet edici, edici, çok bağışlayandır. Yani rahmeti sonsuzdur. Yani e, haksız kazanç elde ederek e, bu şekilde yapıp da Allah'ın huzuruna gitmeyin, tövbe edin. Tövbe ederseniz muhakkak ki Allah'ın rahmetini göreceksiniz. Tövbe etmezseniz inne azabi leşedid, benim azabım çetindir, alçaltıdır, zillet verici Allah bir azap orada hazırlamış size. Onu bekleyin demek istiyor. Evet. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ يَسِيرًا. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا. Yani haddini aşarak bir kişi bu emirlere riayet etmeyerek ve ölümlere sebep olursa diyor, Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşamazsa diyor, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ عُدْوَانًا, tamam mı? وَظُلْمًا, zulmederek ve adam öldürürse فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا, onun varacağı yer cehennemdir, ateştir Allah diyor. Ateştir. Hâzihi cehennem. Cehennem budur, tat bakalım. Öyle ya. Hâzihi cehennemu elletî kuntum tu'adûn. İslawha'l yevme bimâ kuntum tekfurûn. İnkar etmiş olduğunuz, aldırış etmediğiniz